Kendine saygı, kendinin en iyi arkadaşı ol. Zihnin senin en çok muhabbet ettiğin arkadaşındır. Onunla sağlıklı bir ilişki kurabilmek için ilk önce birbirinize saygı duymanız gerekecek. Bu saygının kaynağı yapılması gereken işlerde vücudunuz ve zihninizin birbirine verdiği sözlerdir. Bu sözleri yerine getirmedikçe birbirlerine olan güvenleri kırılır. Örneklendirmek gerekirse her akşam sabah erken kalkacağınızı düşünüp kendinize söz veriyorsunuz, fakat sabah yorgun hissettiğiniz için bu sözü yerine getirmiyorsunuz. Size en yakın olan arkadaşınıza dürüst ve samimi olmuyorsunuz ve bu sizde özgüven eksiliğine kadar birçok alanda olumsuz etkiliyor. Bazen ise zihniniz bu arkadaşlığı zor durumda bırakabilir. Size daha yapmayı denemediğiniz bir iş için olmadık problemler ve karmaşıklar çıkarabilir. Bu iş senin seviyenin üstünde, bu kız sana bakmaz, sen bunu başaramazsın ve bunlar gibi örnekler. Böyle durumlarda bu cümlelerin size en yakın arkadaşınız tarafından söylendiğini düşünün. Bu arkadaşınız veyahut aile dostunuz olsa dahi, onlara tepki gösterip size olan bu güvensizliklerini söylediklerinden dolayı mesafe koyarsınız. Zihniniz size böyle yaklaştığında o düşünceden uzaklaşın, bu sizi başarılı kılacaktır. Unutmayın, başarı zihnin düşünceleri doğrultusunda alınan aksiyonlardan ortaya çıkar. Bu işin iki tarafı da önemlidir. Bu metodu uyguladığınızda hayatınızdaki değişimler, hayatınızı daha yaşanabilir kılacaktır. Yarın değil bugün başlayın. Yorulduğunuzda dinlenin ama asla yolunuzdan vazgeçmeyin.